Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerdeki tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Eski Ahit'teki önemli peygamber kitaplarından biri olan Yeremya kitabını hala inceliyoruz. on ikinci ve on üçüncü bölümlere geldik. on birinci bölümü Yeremya ve Rab İsa Mesih arasındaki benzerlikler ve zıtlıkla bitirmiştik. Yeremya halkından, milletinden zulme uğradı ve kendisinin Mesih'e benzer olduğunu söyledi. Kesime götürülen uysal bir kuzu gibiydim. Ancak Yeremya ve Mesih arasında büyük bir fark vardır. Çünkü Yeremya Rabbin kendisine zulmeden halkı üzerindeki intikamını göstermesini isterken, çarmıha gerilmiş Mesih kendisini çarmıha gerenler için af diledi. Size şunu söylemek isterim ki Mesih'i kabul eden ve kutsal ruhu kendisinde ikame eden kişi Mesih gibi olur. Kendisine eziyet edenler için bağışlanma ve lütuf diler. Mesih şöyle diyor, ama ben size diyorum ki düşmanlarınızı sevin, size zulmedenler için dua edin. Mesih böyle diyor. Mesih'i yaşamınız için kişisel bir kurtarıcı olarak kabul ettiyseniz, nefret, cinayet ve kan dökme durumunda barış, uzlaşma ve bağışlama arzusuna geçebilirsiniz. Başlangıçta stüdyoda ağırlamaktan onur duydum sevgili konuğum Yousef Riad kardeşe hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Birkaç dakika sonra bugünkü çalışmamıza başlayacağız. Sizi kutsal kitabınızı hazırlamaya, bizi takip etmeye davet ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz.
Merhaba Hayat kardeş.
on ikinci ve on üçüncü bölümlere geldik.
Evet.
on ikinci bölümde Yeremya Rab'be şöyle şikayet eder. Davamı önüne getirsem haklı çıkarsın ya Rab. Ama adalet konusunda seninle tartışmak istiyorum. Neden kötülerin işi iyi gidiyor? Neden hainler tasasızca yaşıyor? Onları sen diktin, kök saldılar, büyüyüp ürün verdiler. Adın ağızlarından düşmüyor, yürekleri ise senden uzak. Beni tanırsın ya Rab, beni görür, yüreğimin seninle olduğunu bilirsin. Kasaplık koyun gibi ayır onları, kesim gününe hazırla diyor. Bu şikayette ne görüyorsunuz?
Bu şikayet tarihin başlangıcından beri vardır, zamanın sonuna kadar da olacak. Düşünenin şaşkınlığı ve tanrısalın tökezlemesi dediğimiz şey işte budur. Kötülerin işlerinin yolunda gittiğini ve inananlarınsa sorunlarla uğraştıklarını gördüklerinde bu elbette kafa karışıklığı yapıyor. Eyüp bu konuda şaşırmıştı ve Süleyman da bilgeydi.
Ve Asaf.
Onun da kafası karışmıştı ve Habakuk'un kafası karışmıştı. Tanrı'nın adamlarının çoğu şaşırmıştı. Vahiy kitabının onuncu bölümü şöyle diyor. Ama yedinci meleğin çalacağı borazan çağrısı günlerinde Tanrı'nın gizemi yerine gelecekti. Bu kötü için daha fazla zaman olmayacağı ama kötülerin anında yargılanacağı ve Tanrı'nın gizeminin yerine getirileceği ve o zamana kadar tanrısal olanın dinleneceği anlamına gelir. Aslında şimdi çıldırtıcı görünüyor. Neden kötülerin işi iyi gidiyor ve Asaf'ın dediği gibi inanan neden acı çeker? Gün boyu içim içimi yiyor. Her sabah azap çekiyorum. Bu bir bulmaca ama tabii Tanrı'nın amacı vardır. Kötülerin yaşamları boyunca iyi şeyleri almalarına izin verir ve tanrısal olanları sonsuz saltanat için hazırlar. Bu, Tanrı'nın krallığına layık görünmeniz için Tanrı'nın adil yargısının kanıtıdır. Aslında bu çok önemli. Tanrı'nın sebepleri var fakat her seferinde anlamamız kolay olmuyor. Ancak anlamasak bile Yeremya'nın burada yaptığı gibi Tanrı'yı haklı çıkarmalıyız. Davamı önüne getirsem haklı çıkarsın ya Rab.
Vahiy onda Tanrı'nın sessizliğinin sona ereceği ve Tanrı'nın artık kötülerin hakaretlerine katlanmayacağı zaman suçlu çabuk yargılanmazsa insanlar kötülük etmek için cesaret bulur diyor.
Doğru.
Bu şikayete geri döneceğiz. Ancak ikinci ayette adın ağızlarından düşmüyor, yürekleri ise senden uzak. Bu kısımla ilgili bir açıklama istiyorum. Bu kötülerin tabiatında ne görüyorsunuz?
Yeşaya bir keresinde şöyle demişti. Rab diyor ki bu halk bana yaklaşıp ağızlarıyla, dudaklarıyla beni sayar ama yürekleri benden uzak, benden korkmamaları da insanlardan öğrendikleri buyrukların sonucudur.
İçeride.
Yeşaya'nın bahsettiği kalp ve Yeremya'nın bahsettiği zihin içimiz anlamına geliyor. Yani dudakların ne kadar güzel olursa olsun söyledikleriyle kalbin durumu arasında çok büyük fark vardır. İnsanlar bundan hoşlanmasalar da Tanrı'yla böyle anlaşırlar. Söyledikleriyle yaptıkları uyuşmuyor. Bu mantığı birbirleriyleyken sevmiyorlar ama Tanrı ile olurken kullanıyorlar. Sözleri çok tatlı ama kalpleri çok kötü ve ahlaksız.
Yeşaya kalpten bahsetti, Yeremya akıldan bahsetti ve Rab kalbi araştıran ve zihni sınayandır.
Evet, doğru, doğru.
Sadece dışarıdan gelen kelimeleri değil, içeriden olanı arzular.
E, doğru.
Tanrı Yeremya'nın beşinci ve altıncı ayetlerdeki şikayetine nasıl yanıt verdi?
Aslında Rabbin yanıtı harikadır ancak bu Rab'dir. Onun aklı her zaman bizimkinden farklı. Ona henüz bir şey görmedin dedi. Yani Tanrımızdan başka herhangi bir tanrı hizmetkarını rahatlatırdı. Ama Rab burada ona gelecek olanın daha da zor olduğunu söylüyor. Tıpkı Yuhanna on altıda çarmıha gererken havarilere ve apostollara söylediği gibi Tanrı'ya hizmet ettiğini sanıyor. Biz Rabbin onlara güven vermesini bekliyorduk. Ama o onlara haber vermeyi amaçladı ki bu olduğunda daha önce kendilerine bildirdiğini hatırlasınlar. Ayet beşte ona diyor ki, bakın, ey Yeremya, insanlarla yarışa girip yoruldunsa atlarla nasıl yarışacaksın diyor. Evet, güvenli bir ülkede sendelersen, şeria çalılıklarıyla nasıl başa çıkacaksın? Sanki ona hala güvenli bir ülkedesin diyor gibi. Ürdün çalılıklarında ne yapacaksın? Size bir şey söyleyeyim. Kardeşlerin, öz ailen bile sana ihanet etti. Yani sana haince davrandılar. Arkandan seslerini yükselttiler. Yüzüne karşı olumlu konuşsalar da onlara güvenme. Burada Rab Yeremya'yı haberdar ediyor, onu uyarıyor ve gelecek zorlukların olduğu konusunda onu uyarıyor. Ama Rab onlardan yılma çünkü ben seninleyim demiştir.
yedinci ayette konuşmacıya şu sözlerle sorardım. Evimi terk ettim, mirasımı reddettim, sevgilimi düşmanlarının eline verdim. Konuşmacı kim ve kim hakkında konuşuyor?
Aslında Rab harikadır ve İncil'de öyle. Buradaki konuşmacı Tanrı Rab Yehova'dır. Evimi terk ettim der, evi tapınaktır. Mirasımı terk ettim.
Onun halkı.
Bu onun halkıdır. Sevgilimi düşmanlarının eline verdim. İzleyicilerin çoğunun anlamakta güçlük çekebileceği Ezgiler Ezgisi kitabında da benzer bir görüntü vardır. Rab ve halkı arasındaki gelin ilişkisinden bahseder bize.
Ezgiler Ezgisi beşinci bölümde bu gelinin damadı olan kralın onun düşmanlarının eline teslim edilmesine izin verdiğini görüyoruz. Neden? Çünkü çünkü ona geldi ve kapısını çaldı ve o açmadı.
Uyuyordu.
Açamayacağını söyledi, bu yüzden döndü gitti ama sonra bekçiler onu dövüp yaraladı. Ee, e, burada da işte aynı fikirden bahsediyor. Sevgilimi düşmanlarının eline verdim. Seviyor ve terbiye ediyor ama Yeremya'nın daha önce söylemiş olduğu gibi yok etmeyecek.
Düşmanların elindeyken bile sevgilisi denilir. Onun sevgisi değişmeyecek.
Sevgilim, doğru, doğru, evet.
Rabbin halkı olarak bundan pratik bir ders çıkarmak istiyorum.
Evet.
Disiplin ve ızdırap zamanlarında birçok kez Rabbin ilgi ve sevgi çemberinden uzakta olduğumuzu düşünüyoruz. Bize ne söylersiniz?
Tersi doğrudur. Ee, İbraniler mektubunda on ikinci bölüm şöyle diyor. Çünkü Rab sevdiğini terbiye eder. Oğula kabul ettiği herkesi cezalandırır diyor. Aslında onun tarafından disipline edilmezsek riskli bir şeydir. Disiplinsiz bırakılırsanız o zaman oğul değil gayrimeşru çocuklarsınız. Yani yasa dışı oğullar. Ama eğer Rab tarafından terbiye ediliyorsak bu Rabbin bize olan sevgisinin işaretidir. Günaha düştüğümde Tanrı beni disipline etmezse büyük bir tehlike.
Doğru. Ayet on dört. Rab diyor ki, halkım İsrail'e verdiğim mülke el koyan bütün kötü komşularımı ülkelerinden söküp atacak, Yahuda halkını da atacağım. Hepsini söküp attıktan sonra Yahuda'ya yine acıyacak, her birini kendi mülküne, kendi ülkesine geri getireceğim diyor. Şimdi sormak istiyorum, bu sözlerde ne görüyorsunuz ve komşular kimler?
Halkın komşuları demiyor. Tüm kötü komşularım için demesi güzel. Burada Rab kendisini insanlarla ilişkilendiriyor.
Ve miras.
Evet, onlar sadece halkın komşusu değil, benim komşum anlamına geliyor. Komşulardan biri olan ama aslında kötü bir komşu olan Edom'u bulacağınız Ovadya kitabında bu tür kötü komşular görebilirsiniz.
Evet.
Halkım felakete uğradığı gün kente girmemeliydin.
Kötü.
O gün halkımın uğradığı e, kötülükten zevk almamalı, malını mülkünü ele geçirmeye kalkmamalıydın. Kaçmaya çalışanları öldürmek için yol ağzında durmamalı, o sıkıntılı günde kurtulanları düşmana teslim etmemeliydin diyor. Anlamı bunu yaptığınıza göre, çünkü yaptığınız gibi Rabbin günü yakındır, aynı size yapılacaktır. Eylemleriniz kendi başınıza dönecektir. Zekeriya kitabının birinci bölümünde şöyle diyor, bakın tasasız uluslara ise çok öfkeliyim. Çünkü ben biraz öfkelenmiştim, evet, onlarsa kötülüğe kötülük kattılar.
Kötülük kattılar.
Rab halkını terbiye etmek istedi. Bu yüzden Yahudi olmayanları kullanmıştır. Örneğin Nebukadnezar.
Ancak Nebukadnezar sınırlarını aşmıştır. Felaketi daha da büyüttüler. Bu, oğlunu terbiye eden herhangi bir baba gibidir. Fakat aslında asla bir yabancının onu taciz etmesine izin vermez.
Teşekkürler. Bir rapor izleyip sonra konuklardan soru alacağız. Bu kitabın on ikinci bölümüne ulaşarak ulusun hayatında çok kötü bir döneme girdik. Çünkü ulusta hala kalan tek ışık Yeremya adlı bu adamdı. Yoşiya savaşta öldürüldü ve Yeremya kasabasını terk etmek zorunda kaldı ve kötü adamlar tahta çıktı. Böylece işler daha da kötüye gidiyordu. O sırada Yeremya'nın yüreğine ve zihnine bir şüphe girdi ve Tanrı'nın böyle şeylerin olmasına neden izin verdiğini merak etti. Görünüşe göre en çok acı çekenler Rab'be sadık olanlar. Ve hepimiz merak ediyoruz. Gerçekten de Davut Mezmur'da Tanrı'nın buna neden izin verdiğini sorduğunu söylüyor. Yeşil bir defne ağacı gibi yayılan kötü, acımasız bir adam gördüm.
Ee, ne hakkında konuştuğumuzla ilgili olarak Yeremya Rab'be şunu sorduğunda, kötü insanlar neden başarılı oluyor? Birçok kişinin aynı soruyu birçok kez sorduğunu söyledik ve hepimiz bu soruyu sorabiliriz ancak bu konuda Rabbin İncil'deki cevabının her zaman net olmadığını hissediyorum. Ya da başka bir deyişle bunun dolaylı bir cevap olabileceğini söyleyebilirim. Ee, yani örneğin Örneğin Habakkuk aynı soruyu sorduğunda Rab ona dünyanın dört bir yanında yürüyen o acı ve aceleci ulustan bahsederek yanıt verdi. Rab bize bu soruya neden net bir cevap vermiyor? Biz ve birçokları şu soruyu soruyoruz. Ya Rab, neden seni tanıyan, inananlar hayatlarında acı çekerken kötüler başarılı?
Aslında bu güzel bir soru ve ben de kardeşimizin bahsettiği Habakuk peygamberliğinden cevap vereceğim. Habakuk kitabında şöyle diyor, nöbet yerinde gözcü kulesinde durayım, bakayım Rab bana ne diyecek, yakınmalarıma ne yanıt verecek göreyim. Şöyle yanıtladı Rab, göreceklerini taş levhalara oyarak yaz, öyle ki herkes bir çırpıda okusun. Bu olayların zamanı gelmedi henüz, sonun belirtileridir bunlar ve yalan değildir. Gecikiyormuş gibi görünse de bekle olacakları. Peki vizyon gerçekleşene Ve işlerin nasıl gittiğini anlayabilene kadar nasıl yaşarım? Bir sonraki ayet dördüncü ayette ona dedi ki ama doğru kişi sadakatiyle yaşayacaktır. Yani yine de inanç ilkesine dayanacağız. İnanç ilkesi Tanrı'nın tüm işlerini bana açıklamayacağı anlamına gelir. Tanrı İbrahim'den oğlunu kurban olarak sunmasını istediğinde ona oğlunu öldürmesine izin vermeyeceğini söylemedi.
Evet.
Hayır. Testten geçmesi için, testi geçmeyi başarması için onu terk etti. Ayrıca bir testimiz var. Önümüzde anlaşılması zor birçok gizem var ama olayları onlardan görmek için inanç gözlüklerini takmamız gerekiyor. Doğru kişi inancına göre yaşayacaktır ve inançsız olarak bu yolculuğa devam edebilmemiz de gerçekten çok zordur. Yolculuk kolay değil, piknik değil. İman zaferi gerektiren bir savaştır.
Her ne kadar Rab bize doğrudan bir cevap vermese de bize ona imanla güvenmenin yollarını veriyor. Koşulları benim lehime görmesem ve Rab'den doğrudan yanıt almasam da imanla Tanrı'ya güvenirim.
Evet, doğru, doğru.
on üçüncü bölüme geçelim ve başlık veya ana konusunu belirtmenizi isteyelim sizden. Buyurun.
Aslında bu bölüm iki bölüme ayrılmıştır. Birden on dörde kadar olan ayetlere korkunç bir yargı diyebiliriz. Ve sonra on beşinci ayetten bölümün sonuna kadar yalvarmak ve ağlamak. Korkunç yargı adlı ilk bölümde iki benzetme anlatılır. Birinci ayetten on birinci ayete kadar keten peştemal, ardından on ikinci ayetten on dördüncü ayete kadar şarapla dolu kavanoz ve daha sonra on beşinci ayetten başlayarak bölümün sonuna kadar yalvarma ve de feryat görüyoruz.
on beşinci ayet.
Şimdi yalvarmak ve feryat etmek bu halk üzerinde ne yazık ki gazap geleceği içindir.
Birinci bölümün ilk benzetmesi hakkında korkunç yargı diyor ki, Rab bana git kendine keten bir kuşak satın alıp beline sar ama suya sokma dedi. Rabbin buyruğu uyarınca bir kuşak satın alıp belime sardım. Rab bana ikinci kez seslendi. Satın aldığın belindeki kuşağı al, Perat'a git. Kuşağı orada bir kaya kovuğuna gizle. Rabbin buyruğu uyarınca gidip kuşağı Perat'a yakın bir yere gizledim. Uzun süre sonra Rab bana kalk, Perat'a git, gizlemeni buyurduğum kuşağı al dedi. Bunun üzerine Perat'a gittim, gizlediğim yeri kazıp kuşağı aldım. Ancak kuşak çürümüştü, hiçbir işe yaramazdı. Rab bana şöyle seslendi. Rab diyor ki, işte Yahuda'nın gururunu da, Yeruşalim'in büyük gururunu da böyle çürüteceğim. Bize şimdi bu benzetmeyi veya bu şekilde açıklamayı biraz açmanızı istiyorum.
Ee, aslında e, peştemal ilk önce bir süs eşyası olarak kullanılmakta.
Ee, bunu ikinci Samuel on sekizde adamlardan biri bunu gördü. Yoav'a Avşalom'u bir yabanıl fıstık ağacına asılı gördüm diye bildirdi. Yoav haberi verene onu gördün mü, neden onu orada öldürmedin? Sana on parça gümüşle bir kemer verirdim dedi.
Ödül olarak
Evet. Ee, on birinci ayetten anladığımız ikinci şey, kuşak insanın beline nasıl yapışırsa, ben de İsrail ve Yahuda halklarını kendime öyle yapıştırdım diyor Rab. İnsanlar ve Rab arasındaki yakın ilişki. Burada Rab ona, git keten bir peştemal al ve onu suya batırma dedi. Bu milleti doğaları gereği pisliği ve de putperestliğin onlara katmış olduğu pislik içinde tasvir etmek için. Şimdi Hezekiel on altıdan da anladığımız gibi başlangıçta saf olmayanlardı doğa tarafından ama putlara taptıklarında pislikleri artmıştır.
Tanrı'ya karşı.
Yani suya daldırmayın ve kalkın Fırat'a gidin. Neden Fırat? Çünkü halk Fırat tarafından Babil'e tutulacak. Böylece Fırat'a dört yüz kilometre yol kat etti ve peştemalını sakladı ve günler sonra Rab ona dedi ki, kalk Fırat'a git ve oradan peştemalı al dedi. Peştemalı almaya gittiğinde peştemal bozuk, hiçbir şeye yaramazdı. Rab ona bu halkın başına gelecek olanın tam olarak bu olduğunu söyledi. Ayrıcalıkları vardı. Rab onlara çok yakındı ama inatçı yürekleri ve Rabbin kendilerine defalarca tekrarladığı uyarıyı reddetmeleri sebebiyle hiçbir işe yaramayacaklardır.
Tamam. Yusuf kardeş, e, bu korkunç yargıyla ilgiliydi. on ikinci ve on üçüncü ayetlerdeki ikinci kısma geçelim. Şarap testi ne anlama geliyordu?
Ee, onlara İsrail'in tanrısı Rab diyor ki her kavanoz şarapla doldurulacak diyor. Ona dediler ki her çömleğin şarapla doldurulacağını gerçekten bilmiyor muyuz? Önemli olan kavanozu ne tür şarap doldurur? Kavanozu Tanrı'nın gazabının şarabıyla doldurulan biri var. Ve kavanozu kutsal ruhun sevinçlerinin şarabıyla dolu olan bir başkası var. Önemli olan kalbinizi ne doldurur? Bu ülkede yaşayan herkesi, Davut'un tahtında oturan kralları, kahinleri, peygamberleri, Yeruşalim'de yaşayanların tümünü sarhoş olana kadar şarapla dolduracağım diyor Rab. Onları babalarla çocukları birbirlerine çarpacağım. Acımadan, esirgemeden, sevecenlik göstermeden hepsini yok edeceğim diyor Rab.
Yok edeceğim. Tamam. Şimdi konuklardan bir soru alma vakti.
yirmi birinci ayette sana dost olması için yetiştirdiğin kişileri Rab başına yönetici atayınca ne diyeceksin? Doğuran kadının çektiği sancı gibi seni de ağrı tutmayacak mı diyor.
Sana dost olması için yetiştirdiğin kişileri Rab başına yönetici atayınca ne diyeceksin? Kastedilen kimdir?
Şimdi bu ayeti şöyle okuyabiliriz. Ey Kudüs, Rab seni cezalandırdığında ne diyeceksin? Yetiştirdiğin kişileri Babil'e reis olmayı, başınızın üzerinde olmayı öğrettiniz, sizin şefiniz olmayı.
Seni kontrol etmek için.
Evet, onlara gidip güvendiğiniz zaman onları reisleriniz yaptınız. Peki Rab sizi cezalandırdığında ne söyleyeceksiniz? Doğuran kadının çektiği sancı gibi seni de ağrı tutmayacak mı? Anlamı şu. Güvendiğiniz kişiler tarafından aşağılanacaksınız. Bu, Rab'den başkasına güvendiğimiz her zaman geçerli olan ilahi bir ilkedir. Yeremya'nın on yedinci bölümde ilan edeceği gibi insana güvenen adam lanetlidir.
Bir soru var yirmi üçüncü ayette, Etiyopyalı derisinin rengini değiştirebilir mi? Bu soruyla ne kastediliyor? Açıklar mısınız bizim için?
Etiyopyalı asla derisini değiştiremez. Siyah olan Etiyopyalı en iyi sabun ve de temizleyicilerle yıkanmış olsa bile tabii ki asla beyaza dönmeyecektir. O hep siyah kalacaktır. Pars beneklerini değiştirebilir mi? Bu imkansız. Devam ediyor. Kötülük etmeye alışmış olan sizler de iyilik edemezsiniz. Kötülüğe alışmışsınız. Evet, kötülük yapmayı öğrendiler tabii ve kötülük yapmaya onlar alıştılar.
Alışmışlar.
Kötülük onların varlığının bir parçası olmuştu. Etiyopyalı'nın derisinin rengi, Pars'ın benekleri gibi pislik ve çürüme varlığınızın bir parçası haline geldi. Evet, böyle bir insan nasıl kurtulur? Bu bölümün son ayeti, vay başına geleceklere ey Yeruşalim. Ne zamana kadar böyle kirli kalacaksın? Onun temiz olması imkansızdır. Fakat aslında eğer bunu yapamıyorsa da insanla imkansız olan Tanrı'yla mümkündür diyen bir Tanrı vardır.
Doğru. Su ve temizleyiciler Etiyopyalı'nın cildini değiştiremiyorsa İsa Mesih'in kanı insanı değiştirir, değil mi?
Doğru. İnsanı değiştirir.
Yeni bir insan yapar.
Evet.
Evet. Teşekkürler Yusuf kardeş. Tanrı sizi korusun.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi konuklarımıza dönüyoruz.
Tabii.
on ikinci bölümde birden dörde kadar olan ayetlerde Yeremya'dan bir şikayet var. O neden şikayet ediyordu?
Yeremya'nın şikayeti, düşünenin şaşkınlığı ve tanrısalın tökezlemesidir. Asaf da aynı şikayete sahipti. Kötülerin yolları her zaman başarılı olurken, tanrısal olanlar dünyada çok acı çekiyordu. Ancak Rab buna izin verir. Böylece kötüler dünyadaki iyi şeylerini alsınlar. Ancak tanrısal olanlar krallık için hazırlanıyor.
Tanrı kötüleri refahlarında, doğruları acılarında ne zamana kadar bırakacak acaba, cevaplar mısınız?
Bütün bunlar Mesih geldiğinde, bütün kötüler yok edildiğinde ve artık var olmayacağında sona erecek.
Tamam, tamam. Ne düşünüyorsunuz?
Tanrı'nın gizemi yerine getirileceği zaman yedinci meleğin çalacağı borazan çağrısı günlerinde.
Gizemi. Vahiy ona göre Tanrı'nın sessizliği sona erecek ve Tanrı kesinlikle kötülüğü yargılayacaktır. Ee, hala on ikinci bölümdeyiz. Rab Yeremya'nın şikayetine nasıl yanıt verdi? Buyurun.
Rab Yeremya'ya beşinci ayette biraz sert yanıt verdi. Rab ona kardeşlerinin ve babasının evinin bile ona ihanet edeceklerini söyledi. Rab şaşırmaması için Yeremya'ya başına e, ne geleceğini önceden e, söylemeyi amaçladı.
Onu aldatmayacaktı.
Öğrencilere de aynısı oldu. Rab onlara dedi ki, sizi havralardan atacaklar.
Evet.
Gerçekten de sizi öldüren kişinin Tanrı'ya hizmet ettiğini sanacağı saat geliyor. Daha sonra olacakları onlara haber verme niyetindeydi.
Aldanmasınlar diye.
Aldanmasınlar diye.
Yolun dikenli olduğunu bilirlerdi.
Bu cevap zor ama
Evet.
Doğru.
doğru. Evet, evet.
Tamam, tamam.
Doğru.
Ne düşünüyorsunuz? Tamam.
Harika, güzel.
on üçüncü bölümde Rabbin kullandığı Yeremya'ya Fırat'ta saklamasını emrettiği keten peştemalıyla ilgili bir açıklama bulacağız. Sonra onu almak için geri döneceğiz. Ama bozulmuştu. Bununla ne kastedilmektedir?
E, peştemal iki şeyi temsil eder. Birincisi süslenmeyi, İkincisi yakın ilişkiyi temsil eder. Çünkü insan peştemali beline bağladığından vücuduna çok yakın olur. Bu Tanrı'yla dünyevi insanlar arasındaki yakın ilişkiden bahsediyor. Rab Yeremya'dan onu Fırat'ta saklamasını istedi. Çünkü insanlar orada tutsak edileceklerdi ve Tanrı'yla dünyevi halkı arasında zaten gerçekleşmiş olan ilişki gibi bozulacak.
Tamam. Teşekkürler. Teşekkürler Yusuf kardeş. Tanrı sizi korusun.
Ben teşekkür ederim, sizi de.
Sevgili izleyiciler, size on üçüncü bölümün yirmi üçüncü ayetinin şu sözlerini bırakıyorum. Etiyopyalı derisinin rengini, Pars beneklerini değiştirebilir mi? İmkansız. Ne Etiyopyalı derisini değiştirebilir, ne Pars beneklerini, ne de insan karakterini değiştirebilir. Su elin kötü işlerini yıkayabilir mi? Su ayakların kirli yürüyüşünü yıkayabilir mi?
Su zihnin saf olmayan düşüncelerini yıkayabilir mi peki? Su kalbin ahlaksızlığını yıkayabilir mi? Hiçbir şekilde insan İsa Mesih'in kanı olan ve oğlu İsa Mesih'in kanı bizi tüm günahlardan arındırır dendiği bir şey dışında asla ahlaksızlıktan iyiliğe dönüşemez. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
يسوع أنت كنزي العظيم، يا منبع الرحمة والحنان، كمريم أرثو لديك ربي فراحة النفس بذا المكان. ما أعذب ذكر اسمك لسمعي، لقد سبيتني مدى الزمان. إشراق شمس وجهك المنير ينفي الشكوك مانحا أمان.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.